Evet, bir örnek. A, E, F, B kare. Evet arkadaşlar, dikkat edin, şuralar hiçbir karede doksan diye verilmez. Hepsini kendim yazacağım. Şimdi burası otuz olduğuna göre otuz derece bir çevre açı gördüğü yayın ölçüsü ne olacaktır? altmış derece. E dikkat et. Nereden gidelim? Hmm. Şimdi şundan bahsetmiştim. Bir sürü yöntem var ama hani en kolay olanını göstermem lazım. Şimdi dikkat et hacım. Karenin bütün kenarları eşit olduğu için çemberi dört eş parçaya bölecektir. O yüzden burası da, burası da, burası da, buranın da tamamı gene ne olacaktır? doksan derece. Yani şuraya kalır otuz derece. Şimdi ne isteniyor? D E yayının ölçüsü zaten bulduk. Bak dikkat et. Gene yay sembolüyle açı sembolünü karıştırma. Hocam başka nasıl yapılabilir? Bunu zaten gördünüz. Durdurup gene bakabilirsiniz. Şimdi ikinci bir yol. Karede köşegen candır demiştik. Yani köşegen yoksa köşegen çiz. Bir tanesi varsa ikincisini çiz demiştim. E, burası doksan kırk beş kırk beş üçgeni olacağı için bakın şu küçük siyah yer kaç olacak? kırk beş eksi otuzdan on beş. E, bunun gördüğü yer neresi? D E yayı. O zaman cevabımız direkt otuz derece olur. Keşke kendi kendine silen bir teknoloji de bulabilsem. Evet, şimdi alfa açısı isteniyor. Şimdi bakın hemen altmış diyeceksiniz. Hocam formülü var. Topla ikiye böl. Ama ben formülleri istemem. O yüzden ispatını yapacağım gene. yetmişi gören bir çevre açı uydurdum. Yarısı olacağı için otuz beş. E, şu D açısı da dikkat et, elliyi gördüğü için burası ne olacaktır? yirmi beş. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için alfada ne olur? altmış olur. Dikkat et, elli, altmış, yetmiş. Yani sırayla geldi.
Evet, dış açı da iç açının mantığıyla aynı. Sadece bu sefer açımız dışarıda oluşuyor. Ve iki farklı yayı görüyor. Bakın alfa hem x'i görüyor hem y'yi görüyor. O zaman ister A D'yi çiz, ister B C'yi çiz. B C'yi çizdim. Dikkat et, çizer çizmez hemen iki tane çevre açı oluştu. Birisi şurada, birisi burada. E, B x'i gördüğü için burası ne olacaktır? X bölü iki. E, C açısı da y'yi gördüğü için burası ne olacaktır? Y bölü iki. Dikkat et, şurada bir üçgen oluştu. İki iç açının toplam bir dış açı olduğuna göre x artı iki ile alfayı toplarsam y bölü iki. Alfayı yalnız bırakırsam, yani x bölü ikiyi diğer tarafa atarsam alfa y eksi x bölü iki olur. Demek ki dış açının mantığı neymiş? Gördüğü yayların farkının yarısıdır dış açımız. Dikkat et, hiçbir şeyi ezberlemiyoruz. Her şeyin bir mantığı var. Körü körüne hiçbir şeyi ezberlemeyelim. Evet, bu da bir dış açı. Teğetlerden oluşan bir dış açı. Hemen diyeceğim ki alfa beta eksi teta bölü iki. Ama bu birazcık hoşuma gitmiyor. Yani daha iyi bir şeyler var. Bakın şuraya merkezi kendim kondursam. Bakın şu bir yarıçap. Teğet de yarıçap dik kesişir. Bunu birazdan söyleyeceğim ama şimdi ispatı yapmak için mecburen söylemem lazım. Ve o zaman bakın burası bir dörtgen oldu. doksan, doksan, yüz seksen. Alfa da yüz seksen artı alfa demek ki buraya kalır. yüz seksen eksi alfa. Yani bu dörtgen de hatta deltoiddir. Yarıçaplar eşit olduğu için. Şimdi dikkat et. yüz seksen eksi alfa bir merkez açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsünün aynısıdır. Demek ki teta yüz seksen eksi alfaya eşit. Alfayı buraya atarsam alfa artı teta eşittir yüz seksen derece olur. Demek ki külah gördüğüm zaman, hemen bunu silelim, eski haline getirelim. Külah gördüğümde dış açıyla onu gören teğetler arasında kalan yayın toplam açısı yüz seksen derecedir. Yani bütünler açı oluşturur. Bir sürü farklı yoldan da ispatlanabilir.
Evet, şimdi o ispatladığım hikayeyi anlatacağım size. Çapla teğet her zaman birbirine diktir. Hatta biz çapa da özel olarak normal deriz. Normal ve teğet birbirine her zaman dik olur. Sebebi ne? Çap çemberi ikiye ayırdığına göre buralar yüz seksen yüz seksen. E yüz sekseni gören çevre açılarda mecburen ne olmak zorundadır? doksan. Demek ki çap ve teğet birbirine her zaman dik olur. O yüzden ne yapacağız ileriki konularda? Eğer bir soruda merkez varsa, teğet varsa merkezden teğete hemen bir yarıçap çizip doksanı yapıştıracağız. Yani çapı çizmeye gerek yok. Yarıçap zaten aynı görevi görüyor. Evet, kirişler dörtgeni. Bir dörtgenin köşelerinden eğer bir çember geçiyorsa bu dörtgene kirişler dörtgeni denir. Şimdi dikkat et. Alfanın gördüğü yer, eğer bunda sıkıntı yaşıyorsan böyle uzatırsın. Bu açının kolları arasında kalan yay bu açının gördüğü yerdir. Demek burası iki alfa. Bir de mor kalem deneyelim bakalım. Şimdi teta için de aynı şeyi düşün. Evet, mor kalem maalesef çok az yazıyor. O zaman ne yapalım? Maviyle yazalım. Teta'nın kollarını da uzattım. Bakın bu kollar arasında kalan yay burası. Demek ki teta da iki teta'yı görür. E o zaman iki alfa ile iki teta'nın toplamı üç yüz altmış olduğu için alfa artı teta eşittir yüz seksen derece olur. Demek ki kirişler dörtgenin olayı neymiş? Karşılıklı açıları toplamı yüz seksen dereceymiş. Hemen hatırla. Acaba hangi özel dörtgenlerimin karşılıklı açıları toplamı yüz seksen derecedir? Hemen şurada küçükçe göstereyim. Sen kendin büyükçe çizebilirsin. Mesela kare. Karşılıklı açıları toplamı yüz seksen derece bak. Dikdörtgen. Karşılıklı açıları toplamı yüz seksen derece. Acaba başka var mı? Var mı? Bence var.
Bakın ikizkenar yamuk. İkizkenar yamukta burası alfa ise bu da alfadır. E bu alfa ise burası yüz seksen eksi alfa. Burası da bu alfa olduğu için yüz seksen eksi alfa olur ki bu da ikizkenar yamuğun köşelerinden her zaman bir çember geçtiğini kanıtlar. Evet, bir örnek daha yapalım. Şimdi alfa bir dış açı. Artık mantığı çözdüğünüz için direkt formülden yapacağım. Açının gördüğü yayların farklarının yarısına dış açı denir. Dış açı denmez, dış açının ölçüsü denir. O yüzden alfa otuz beş derecedir. Gene istiyorsan A C'yi veya B D'yi çizip rahatlıkla yapabilirsin. Evet, bir soru daha. Evet, burada dikkat et, şurası seksen derece. Şimdi ne yapabilirim? Hani bilerek bekliyorum, siz de yorum yapın, düşünün diye. Evet hacılar. Şimdi A B E D dörtgenine bakarsanız bu dörtgenin dört köşesinden de bir çember geçmiş. O zaman bu arkadaşa biz kirişler dörtgeni deriz. Karşılıklı açıları, yani çapraz açıları toplamı yüz seksendir. O zaman burası yüz on olur. Burası da seksen olur. İstiyorsan büyük üçgene bak. yetmiş seksen daha yüz elli. O zaman alfaya otuz kalır. İstersen yüz onun yanı yetmiştir. yetmiş seksen daha yüz elli. Alfaya gene otuz kalır. Gene ileride söyleyeceğim bir şey ama bak burada fırsat bulmuşken hemen yapıştıralım. Büyük üçgenle şu küçük üçgen arasında bir ilişki var, dikkat et. yetmiş seksen otuz, yetmiş seksen otuz. Aman ha, eş üçgen demeyin. Sadece benzerlik var çünkü diğeri daha büyük. Demek ki bu şekilde bir kirişler dörtgeni devamında üçgen oluşturmuşsa garanti benzerlik vardır derim.